Bütçeden refah payı çıktı. Tabii sosyal destekleri e, konuşacağız. E, ayrıntılarına bakacağız. iki bin yirmi dört yılında dört yüz doksan yedi milyar liraydı. Önümüzdeki sene ne olacak diye sorayım size.
Şimdi tabii sosyal destekler birazdan detaylarına gireceğiz ama bütçede e, açıklanan yeni kaynaklara baktığın zaman geçtiğimiz yılla karşılaştırmasını yapıyoruz. Netice itibariyle iki bin yirmi dörtte ödenen sosyal desteklerle iki bin yirmi beşte ödenmesi e, beklenen veya bunun için ayrılan kaynak arasındaki farka baktığımız zaman işte geçtiğimiz yıl dört yüz doksan yedi milyar lira ayrılırken bu sene altı yüz elli bir milyar lira ayrılmış. yüzde otuz bire yakın bir artış burada öngörülmüş sosyal desteklerin tamamında e, ayrılan kaynakta.
Evet.
E, dolayısıyla sosyal desteklerde bir artış söz konusu. Nedir? yüzde otuz bir civarında bir artış söz konusu. E, sosyal destekler dediğimiz e, bu ödemeler, yani altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı, evde bakım parası, işte sosyal ekonomik destekler, e, bu işte çocuklara ödenen eğitim masrafları vesaire bunlardan oluşuyor. E, ve burada artış oranı da her e, Ocak'ta ve Temmuz'da memur maaşlarına yapılan artış kadar bir artış yapılıyor. Dolayısıyla burada yıllık bir e, artıştan da bahsediyoruz elbette. E, yüzde otuz birlik. E, baktığın zaman tabii buradan hani biraz tersine mühendislik gibi oluyor ama neticede rakamlar bunu bize anlatıyor.
Yani ocağa, Ocak ayına göre artış o şekilde hesaplıyoruz.
E, evet. Tabii bir yıllık bir e, artış. Çünkü iki bin yirmi beşteki e, kaynaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla biz bu ocağa baktığımız zaman enflasyon artışlarına ya da enflasyon beklentisine mesela orta vadeli programdaki yüzde kırk bir buçuğa göre baktığın zaman altı aylık enflasyon yüzde on üç kırk dört çıkıyor. Dolayısıyla buradan memur maaş artışı yüzde dokuz otuz oluyor. Yani dokuz otuza karşılık yüzde otuz birlik bir artıştan bahsediyoruz evet. Ki önümüzdeki yıl işte yüzde on yedi buçukluk, yüzde yirmilik bir enflasyon bekleniyor. Yani Temmuz'da daha da hı hı. düşük bir artış söz konusu olacak. E, buradan şunu çıkartıyoruz ki bir refah payı gelecek. Yani yüzde dokuzun üzerinde bir artış söz konusu olabilir Ocak ayında. Tabii e, işte sosyal yardım alanların sayısı artabilir vesaire. Hani kaynağın içinde o da olabilir ama her halükarda baktığın zaman bu yüzde otuz birlik artış bize bir refah payı işareti veriyor. İstersen şöyle detaylarına da bir bakalım. Her bir e, sosyal destekte neler oluyor diye.
Aslında bunu Ocak ayını şunun için sordum. yüzde otuz virgül doksan sekiz yazınca sanki sene sonu yüzde otuz virgül doksan sekizlik bir artış olacakmış gibi algılanıyor.
Yok, iki bin yirmi beşin tamamından bahsediyoruz burada.
Evet.
Ee, mesela kamu personel gideri, burada işte e, kurum kurumda detayları var. E, dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında e, iki nokta sekiz trilyon liralık bir e, kaynak ayrılırken, daha detaylı söyleyeyim, iki trilyon sekiz yüz altmış altı milyar lira.
Evet.
Bu sene üç trilyon dokuz yüz on bir milyar lira ayrılmış ki burada yüzde otuz altı, yüzde otuz yedilik bir artış söz konusu. Kamu personelle e, ödenecek maaştan bahsediyoruz. İşte maaş ve yan e, ödemelerden bahsediyoruz. Ha burada yine yıllık <clears throat> düşünebilirsin ve kamu personel sayısının artacağını da düşünebilirsin.
Evet.
Yeni personel, ama her halükarda yine e, yıl sonunda yapılacak yüzde dokuz nokta otuzluk, dokuz buçukluk e, bu artıştan daha yüksek bir artış yapacağının işaretini veriyor evet. e, bu rakamlar. Dolayısıyla biz hep onu söylüyorduk. Yıl sonunda işte altı aylık enflasyon yüzde on üç kırk dört çıkar. E, memur maaş e, artışı yüzde dokuz nokta otuz üç olur. E, ama aradaki fark mutlaka kapatılır, eşitlenir ve bir refah payı da gelir diyorduk. E, onun da işaretlerini bütçeden almış oluyoruz. Diğer kalemlere de bakalım istersen. Yine benzer e, artış oranlarını göreceğiz orada da.
altmış beş yaş aylığı var sırada.
altmış beş yaş aylığı dediğimiz e, aylık, işte altmış beş yaş üstü e, ihtiyacı olan e, büyüklerimize ödenen bir aylık. Burada da e, memur maaşlarına yapılan zam oranında artış yapılıyor her Ocak'ta ve Temmuz'da. Dolayısıyla buradaki artış aslında memur maaşlarına ve memur emeklilerine yapılacak artışın da bir işareti olarak görülebilir. Burada da geçen yıl altmış dört nokta bir milyar lira ayrılırken bu seneki kaynak seksen sekiz milyar lira olmuş ki bu da yüzde otuz yedi yirmi sekizlik bir artışa tekabül ediyor. Yine buradan da bu kalemden de görüyoruz ki bir e, dokuz buçukluk Ocak zammının üzerinde bir artış olacak.
Evet.
Yani yüzde yirmilere yaklaşan bir artış oluyor aslında. E, çünkü önümüzdeki yılki enflasyon beklentisi çok daha düşük, e, biliyorsun on yedi buçukluk e, bir e, beklenti var orta vadeli programda. E, hani tutar tutmaz ama yüzde yirmiler civarında bir enflasyon bekleniyor. Bu da altı aylık enflasyonun yine yüzde onlar on beşler civarında olacağını gösteriyor. Dolayısıyla baktığın zaman yüzde yirmiler civarında bir Ocak artışı burada da öngörülmüş gibi e, işaretini veriyor. Diğer kalemlere de devam edelim istersen. Engelli ödemelerine bakalım. Orada da yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu. E, işte e, geçen yıl elli altı nokta iki milyar lira ayrılmış. Bu sene yetmiş milyar lira ayrılmış. yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu burada da. Burası diğerler, diğer kalemlere göre biraz daha az e, bir artış söz konusu olmuş. E, belki burada işte özellikle engellilerin e, çalışmasının önünü açan e, yeni düzenlemeler e, geldi. Dolayısıyla daha çok engelli hem özel sektörde hem de kamuda yer alacağı için belki e, oran biraz daha düşük tutulmuş olabilir. E, S E D ödemelerine de bakalım.
Yani sosyal ekonomik destek ödemeleri. Bunlar da işte ihtiyaç sahiplerine, işte öğrenim yaşındaki çocuk sayısına göre yapılan ödemeler. Geçen yıl, daha doğrusu iki bin yirmi dört yılında on iki buçuk milyar lira ayrılmışken iki bin yirmi beş yılında bu on yedi milyar liraya çıkartılmış ki burada da yüzde otuz altılık bir artış var. Yani engelli ödemeleri dışında baktığın zaman e, tamamı yüzde otuzun üzerinde, yüzde otuz beşin üzerinde artışlardan söz ediyoruz ki en yüksek artış da zaten altmış beş yaş aylığında yüzde otuz sekize yakın bir artış söz konusu. Enflasyon beklentilerine de bir bakalım. Aslında e, nereden çıkartıyoruz hani bu refah payını diye? Aslında burada baktığınız zaman iki bin yirmi dört yıl sonu orta vadeli programda yüzde kırk bir buçuk, iki bin beş yirmi beş yıl sonunda on yedi buçuk. Dolayısıyla e, otuz altı, otuz yedi, otuzun üzerindeki bu artışlar aslında e, refah payını da ortaya koyuyor. Çünkü e, orta vadeli programa göre e, baktığımız zaman işte Ocak artışları nasıl olur diye refah payı hariç ona da bakalım. <clears throat> altı aylık enflasyon yüzde on üç nokta kırk dört çıkıyor. S S K Bağkur artışı yüzde on üç nokta kırk dört enflasyon artışı. Memur artışı da dediğim gibi yüzde dokuz nokta otuz bir çıkıyor. Dolayısıyla baktığın zaman sosyal yardımlarda, desteklerdeki artışlara bu dokuz nokta otuz birin üzerinde bir artış olacağını görüyoruz. Yani bu da ne demek? Ya e, artışlar eşitlenecek ya da her bir kesime de bir refah payı gelecek. yüzde yirmilere yakın bir artış Ocak'ta e, bekleyebiliriz.
Peki gündemi konuştuk, sorulara geçelim.
İstersen Sayın Bakan'ın açıklamaları vardı e, bugün.
Vedat Bey'in, evet.
Evet. Oradan da e, özellikle bu e, kamuoyunun çok merak ettiği konularda açıklamalarda yapmış e, Sayın Bakan.
Buyurun.
E, işte bu e, iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş arasındaki farkla ilgili çalışma yapıldığını ama orada henüz bir netlik olmadığını e, söylemiş. Bunun zaman zaman enflasyondan kaynaklı ortaya çıktığını da söylemiş. Ama şunu söylemiş, yani emeklilik sisteminde bizim de her zaman burada tekrarladığımız bir şey vardı. Yani hatırlarsan geçen hafta da beş adımlı bir reformdan bahsetmiştim. Orada emeklilik sisteminin değiştirecek bir reform değil, emekli maaşını, emeklilerin yaşam standartlarını arttırıcı tedbirlerin alınacağını söylemiştik. Özellikle maaş sisteminde vesaire.
Evet.
Yani buradan şu anlaşılmasın ki Sayın Bakan da onu tekrarlamış. Bir ikinci E Y T beklentisi vardı. Yani böyle bir sistem değişikliğinden bahsetmiyoruz. Belki hani geçen hafta da söyledim, iki bin doğumlu ve üzerindeki gençlerin bundan sonraki emeklilik yaşları altmış, kadınlarda erkeklerde altmış beş olacak şekilde düzenlenebilir. Yani orada emeklilik yaşı yükselebilir. Onun dışında bir emekli yaş indirimi ya da işte çok sorulan böyle kademeli emeklilik gibi bir sistemin olmayacağını söylemiştik. Sayın Bakan da onu tekrarlamış. Burada tamamen emeklilik sistemindeki değişiklikten kasıt daha çok çalışma hayatında yer almayı özendirici, Yani prim gün sayısının da emekli maaşını arttırıcı bir sistemin gelecek olması.
Evet.
E, bugünkü açıklamalarda e, bunu bu yönde biz de zaten bunu anlatmıştık uzun uzun haftalardır da anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz.
Özellikle sosyal medyadaki dezenformasyondan dolayı aslında biz ne kadar olmayacak desek de sorular gelmeye devam ediyor.
Doğru. Yani orada yani bundan sonraki çalışmalar tamamen e, emekliliği değil, çalışmayı özendirici yeni bir sistemin geleceği yönde ki orta vadeli programda da bu yer almıştı zaten.
Özellikle kademeli emeklilikle ilgili. Evet.